Vesile etsin inşallah. Hayırlı ve uğurlu olsun Ahmet Bey, gel böyle. Gel böyle.
Başkanım, bu makası başkanım hazırız burada.
Değerli büyüklerimiz, bu açılışımıza bizleri onurlandırdınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür eder. Saygılarımızı, hürmetlerimizi sunarız. Ya Allah, Bismillah.
Hayırlı ve uğurlu olsun.
Zeydanoğulların toptan gıda üzerinde gerçekten ciddi bir çalışması olmuş.
Ambalaj da var başkanım.
İlimize sağ olasın ciddi bir yatırım yapmış. Dijital ambalaj e, şeyini açtı, deposunu. Depo bütün bölgeye hitap edecek, hepiniz gördüğünüz gibi bir depomuz. Toptan ve perakende işleri yapan bütün esnaflarımıza ciddi bir şekilde hitap edebilecek, onlara gerçekten mal yetiştirebilecek, onların siparişlerine cevap verecek bir konumuna geldi. Bu yatırımdan dolayı aileyi, ailenin tüm fertleri kutluyoruz. Başta Ahmet kardeşimiz bizim için hakikaten çok değerlidir, değerli bir iş adamıdır. Biliyorsunuz biz bu Van'da iş adamlarını çok zor bulabiliyoruz. Çok zor tutabiliyoruz ama bu aile herkes buradadır, yatırımları da buradadır. Bugün bize yakışan, tüccarımıza yakışan, esnaflarımıza yakışan gerçekten çok güzel bir açılış oldu. Ee, açılışın güzelin nedeni bütün esnafların hemen hemen bütün iş adamlarının katılım sağlanması. O da demek bu ilin güzelliğidir. Bu ilde demek böyle birlik, beraberlik, samimiyet olduğu zaman birlik ve beraberlik oluyor. Bugün Ahmet'i demek sevenleri çoktu. Baktım ki her çeşitte, her sektörde iş insanları işini bırakmış, Ahmet Bey'in açılışına katılım sağlamış. Ben bundan dolayı tek aile adına hem sizlere hem katılım sağlayan tüm halkımıza, tüm esnafımıza, tüccarlarımıza, S T K'larımıza teşekkür eder. Saygıları sunuyorum. Değerli arkadaşlar, ben size çok yeni ve güzel bir haber de vereyim. Açılış da vesile olsun. Ben birkaç gün önce, bir, iki kaç ay önce bir mektup gönderdim. Amerika'da yaşayan çok Vanlı iş adamları var. yüz yıl önce Van'ı terk edip gitmiş ama bugünlerde Van'a gelmek isteyenler var. Ben onlara bir rapor sundum. Benim o raporuma karşılığı birkaç kişi Van'a gelmiş. Sağ olasın, bizlerle çok ciddi görüşmeler yaptı. Van'a inşallah Allah'ın izni kuvvetiyle çok ciddi yatırımlar gelecek. Yap işler devret güzel şeyler olacak. Uluslararası bir havaalanı inşallah Van'a şart olacak. Onu Van'a getirmek zorundayız.
Van'ın bir Tuşba ilçesindeki Çarpanak Adası'nda, bir de Akdamar adamızın civarında, İnköy civarında ciddi ciddi tesisler olacak. Ben size müjde vereyim. Kesindiler, bu ekip kararlıdır. Biz de onlara yardımcı oluyoruz. Onlara her türlü desteği veriyoruz. Onların emrindeyiz. Bundan sonra inşallah Van'a iş adamları gelecek. Güzel bir geri dönüş olacak. Güzel akımlar olacak. Ahmet Bey gibi olan kardeşlerimiz de vesile olacak. Tekrar sizi teşekkür ediyorum sizlere. Sözü Ahmet Bey'e bırakıyorum.
Biz Zeydanoğlu firması olarak bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri gıda sektöründen başlamış olup e, yaklaşık yirmi üç yıldır Van'da ambalaj sektöründeyiz. E, son beş yıldır e, bölge dağıtımına başladık. E, Iğdır'dan Şemdinli'ye kadar hizmet veren bir firmayız. E, bu yılda yaklaşık dört bin metrekare üzeri kapalı alan üzerinde e, bir depo yaptık. Yine bölgenin tamamına hizmet eden bir firmayız. Bizim buradaki amacımız kendi memleketimize yatırım yapıp daha çok istihdam sağlamak, daha büyük yatırımlara vesile olması için. Bugünkü açılışımızda da firmamızın, vizyonumuzun yenilenmesi için biz bu açılışı düzenledik. Başta Sayın Kandaşoğlu'nun e, değerleriyle biz bu programı yaptık. Güzel bir açılış oldu. Burada gelen bütün herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize, herkesten Allah razı olsun. Güzel bir açılıştı, mutlu olduk, sevindik. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Daha yaklaşık şu an buradaki depoda yirmi iki çalışanımız var. Hedefimiz iki bin yirmi beşte kırk çalışanımız, yirmi dağıtım aracı. Yaklaşık şu anda on iki bayimiz var. Ee, ortalama e, bölgeye hitap edecek e, büyük bir kapasitemiz var. Büyük bir pazarlama ekibimiz var. E, büyük hedefimiz iki bin yirmi beş yılında e, makine parkuruna girmek, e, büyük, daha büyük yatırımlar yapmak. Hedefimiz bu yönde.